Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kamil.
Ben Sinan.
Öncelikle Sokak Bizde kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir illüzyon numarası yapacağım Sinan'a. Sinan bunun ne olduğunu bilmiyor.
Hala bilmiyorum.
Halen daha da bilmiyor. Ha evet. Şununla ilgili bir şey. Çok yakmadım. Evet. Şimdi Sinancığım. Kameraman, kameraman gel buraya. Yaklaş.
Kameraman.
Bak şimdi. Şöyle ne yapalım? 3 tane kürbüt alalım. Kibrit değil, kürbüt.
Kibrit.
Gel şimdi bak.
Kirbit.
Şunları, şu iki tanesini ben şöyle koyacağım, tamam mı?
Hı.
Sen bunu tutacaksın. Tut şöyle şu ikisini. Bak ikisi eşit olacak şekilde. Şunu tut. Sonra bunu tut. Heh.
Hı.
Şimdi de şunu şöyle üstüne koyalım. Ama işte biraz zor.
Aa.
Biz burada videoyu mu kessek oğlum, çok sıkıcı olabilir. Öf. Bugün günlerden ne? Çarşamba değil mi? Yarın perşembe.
Ananı sikeyim. İterim!
Küfür etme lan! Evet Emirhan <laughs> şaka yapıyor.
Bu muydu lan illüzyon?
Yok bu değil. Bu şaka.
Gel gel gel. Göremiyorum tam. Gel.
Ne oldu lan?
Abi başlayacağım ama. Tut. Tut bak. Böyle çok da sıkma abi. Oraları çok da sıkma. Yok bir elinle tutacaksın. Çünkü diğer elinle başka bir şey yapacaksın.
Abi dibine kadar gelmiyor, imkansız.
Ha abi.
Abi şuraya girecektim. Çok efsane korkutacaktım.
Maske tak maske.
Şöyle <laughs>
Tuna şu anda herkes seni duyuyor.
Farkındasın değil mi?
Biliyorum. <laughs>
Lan.
Abi ya koyulmuyor.
Niye böyle korkuyorsun?
Çocuk vurma.
Oğlum acaba buraları hızlandırsak mı?
Fare adamız.
Ah tamam tamam oldu.
Ha, oldu mu?
Şimdi yok bu elini al.
Vur.
Bak şimdi bunu şöyle kıramazsın diyorum ben.
Kırmaya çalışacaksın. Kırmaya çalışacaksın.
Kır bakalım.
Düşer.
Hayır.
Abi düşmez düşmez. Kırabilir misin kıramaz mısın?
Kırdı.
Kırdın mı?
Kır dedin kırdım işte.
Kırdı lan.
Ama abi buraları çok sert bırakmayacaksın.
Aynen abi.
Gevşeteceksin.
Olmadı.
Abi sen yapamıyorsun.
Aynen yapamıyorsun. Abi
İllüzyon yanlış oldu.
Yanlarını böyle yavaş
Abi kır dediniz
ya hayır.
bırakacaksın.
kırdım işte.
Hayır illüzyon yapamadı.
Hayır.
Öyle bak.
Hafif tut hafif.
Kıracaksın bak. Böyle hafif tutacaksın tamam mı? Bak şimdi. <laughs> Allah'ım ya troll ya.
Abi elinde bak bir. Şş.
Ama ne trolldü.
Troll ya.
<laughs> Troll la.
Tut yine aynı şekilde ama bak sıkma şöyle hafif tut ya.
Sinan bak bir. Şöyle bak, elime bir tut, elimi bir tut.
Ay. Hı.
Böyle sıkıyor.
Böyle mi?
Azıcık daha yavaş, azıcık daha sakin, azıcık daha sakin.
O. Eli belime tutsun.
Heh böyle.
Böyle mi? Abi o zaman yanlara doğru acılı ki o.
Ya abi bir şey olmaz. Biz denedik.
Sert tutmaz.
Cidden denedik.
Kırılıyor abi.
Emirhan'la biz denedik bizim şirkette.
Ben kırdım böyle.
Çok yorucu böyle durmak ama.
I'm sure code.
Hadi oğlum çabuk çabuk, video uzuyor, video uzuyor. Sen tut şunu. Tut şunu şöyle hafifçe hafifçe.
Herkesin 3 hakkı olsun beyler.
What the what the what the.
Bu arada ben Emirhan arkadaşlar.
Emirhan sen seyircileri oyalasana.
Kanal sahibi neden tanımasınlar?
Kanal sahibi mi? Git lan it.
Ulan.
Kanal sahibiymiş.
Tabi oğlum.
Ha.
Evet.
Kim yolluyor lan?
<laughs>
Sen yolluyorsun.
Kameraman be.
Bize ver, biz yollayalım. Allah Allah.
Kamerama.
Şu saçma sapan konuşmayın beyler. Sallama. Tamam. Hafif hafif bak, yavaş bırak. Yavaş yavaş. Sakin. Vur.
Ananı s**eyim.
Aa! Bir şey var mı?
Yandı lan.
Kanka dur ya. Acı değil.
Neden yandılar?
Oo. <laughs> Getir parmağını göster.
Aa.
Abi çok kötü yandı.
Abi acıyor yalnız. Farkında mısın?
Git git su doldur
Gidin bir buz getirin
Tamam.
su.
lan. Buz getir. Git buz getir.
Tamam. Siz gidin burada.
Sude suya yazın.
İllüzyonunuzu sikeyim sizin.
Terbiyeli konuş.
Lan.
Videodayız tabii. Arkadaşlar.
Evet.
Öldüm öldüm.
Bugünkü şakaların da sonuna geldik.
Aa! Sinan gel bir bakayım lan.
İki kurbanımız oldu. Diğer videoda zaten Tuna'ya yaptık.
Kanka bak su yapma,
Aynen.
O da çok komikti.
su yapma. Daha çabuk.
Kamera şakası. Onu da izleyin.
Falan filan yapma.
Arda arda iki tane şey oldu Sinan'a.
Fatih.
Kamera düzgün tutuyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Çocuk ezberleyemiyordu. Şaka. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
Kameraman.
Sonu geldi kameramanı.
Bu videonun sonuna geldik.
Eli parmağına sokan ilk insan. <laughs>
Parmağı eriye sokuyorum.
Hayır, eri parmağını sokuyor.
Eriği parmağı.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Bir daha böyle bir şey olursa ben.
Bay bay.